Merhabalar, ben Harun Coşkun. Yenilenebilir Enerji Teknolojileri alanı bölüm öğretmeniyim. Yenilenebilir enerji teknoloji alanı, rüzgar ve elektrik enerjisinden elektrik üretilen küçük ve büyük çaptaki enerji santrallerinin kurulumu, işletilmesi, bakım ve onarımı ile bu santrallerde ortaya çıkan arızaların giderilmesi için gerekli yetkinliklerin verilmiş olduğu eğitim ve öğretim alanıdır. Okulumuz bünyesinde güneş enerji sistemleri ve aynı zamanda rüzgar enerji sistemleri adı altında iki dalda eğitim verilmektedir. Bölüm öğrencilerimiz mezuniyeti sonrasında rüzgar ve güneş enerjisi santrallerinde, aynı zamanda rüzgar ve güneş enerjisi kurulumu yapan firmalarda, panel ve rüzgar türbini üreten fabrikalarda, kamuya ait ve özel sektöre ait mesleki tecrübelerini icra edecekleri birçok alanda çalışabilmektedirler. Gerekli yeterlilikleri kazandıktan sonra öğrencilerimiz diploma ile birlikte teknisyen unvanı verilmekte ve aynı zamanda iş yeri açma belgelerine haiz olmaktadırlar. Bölümden mezun olan öğrencilerimiz yeterlilik olarak yenilenebilir enerji sistemlerini bilmekte, bilgisayar destekli 3 boyutlu modelleme yapabilmekte, alanlarıyla ilgili teknik ve mesleki resim çizebilmekte, mesleki elektrik ve elektronik dallarına ait fiili olarak icra işlem yapabilmekte ve aynı zamanda rüzgar ve güneş enerjisine dair santrallerin kurulumu, işletilmesi, bakım ve onarımı ve özellikle oluşabilecek arızalara müdahale edilecek boyutlarda yeterlilik kazanmaktadırlar.